Turşu Sineklerinden bu haftada merhaba. Bu hafta Turşu Sineklerinde Arrival filmini konu alacağız. Ben aslında hafta içinde sizlere bir kitap tanıtımı hazırlamıştım fakat bir vesileyle Arrival filmini izledim ve gerçekten çok beğendim. Uzun süredir izlemekten bu kadar zevk aldığım, beni bu kadar düşündüren, farklı duygulara iten değişik bir film olmamıştı. Aslında bilim kurgu filmi fakat içerisinde bir ütopya var. Bir hikaye var. Film uzaydan dünyaya on iki adet U F O'nun gönderilmesiyle başlıyor. Bir sabah dünyadaki insanlar uyandıklarında dünyaya on iki adet belirsiz bir nesne indiğini fark ediyorlar. Nesne tip olarak kayaya benziyor ama kimyası kesinlikle çözülemiyor. Ve dünyanın çeşitli yerlerine farklı noktalara iniyor bu nesneler. Hepsinin bir geliş amacı var. Ee, tabii dünyada bu kargaşaya neden oluyor. İnsanlar ilk etapta bunların bir amaç için indiğini fark edemiyorlar. Birçok devlet hemen askeri önlemler alıyor. Ee, ve bütün devletler birbiriyle irtibata geçiriyor. Özellikle Amerika'da bir kriz masası kuruluyor. Ee, tam bu U F O'nun yakınına bir yerde. Ee, bir adet dil bilimci, bir tane de fizikçi görevlendiriyor. Tabii çok bunların altında çok kalabalık bir askeri ekip de var. Ee, filmimizin ana karakterlerinden biri bu dil bilimci Louis. Doktor e, Louis. Louis'in amacı e, bu U F O'nun içine girip oradaki nesnelerle, canlılarla iletişim kurmak, onların dilini çözmek. E, normalde e, sürekli filmlerde izlediğimizden çok farklı bir şekilde tasvir edilmiş. E, beynimizdeki tabuları bu anlamda yıkacak bir film. E, bir defa e, uzay aracı bir kayaya benziyor. E, fiziksel olarak, kimyasal olarak e, bunun bileşenleri tespit edilemiyor ama tip olarak baktığınız zaman ilk uyandırdığı hissiyat böyle aya benzer e, bir kaya. E, burada e, bu kayanın içerisinde uzaylıların belirlediği odacıklar var ve insanları kendi belirledikleri alanlarda e, misafir edebiliyorlar. Öyle söyleyelim. Yani bir kapısı var. Bu açılıyor. İnsanlar e, oradan giriyorlar ve uzaylıların belirlediği e, yere kadar gelip e, orada onlarla iletişim kurmaya çalışıyorlar. Buradaki uzaylılar da e, bizim o aklımızdaki e, bunca zamandır izlediğimiz filmlerden arta kalan şekliyle tasvir edilmemiş. E, size şöyle söyleyeyim. Bir elinizi hamur yoğurur gibi e, kıvırdatın. E, hamur yoğuruyormuş gibi yapın. Elinizin aldığı şekle benziyor. Buna koyu bir renk verilmiş. O da bu şekilde tasvir edilmiş. Tabii bu tasvirler ve E, veya bu araçlar e, filmin konusunda sadece küçük bir nokta. Filmin konusu, izlediğiniz zaman sizi götürdüğü yer, aklınızda oluşturduğu şeyler çok farklı. Filmin asıl e, anlatmak istediği e, bence, yani en sonunda benim çıkardığım sonuç bu. Siz mutlaka izleyin, farklı sonuçlar çıkaracaksınızdır. E, yani bir insan mevcut bilgisiyle, kendi öngörüsüyle, hayata bakışıyla, e, yaşadığı dönem içerisinde oluşturduğu diliyle başka bir insana dokunursa, bu dili ona geçirebilirse onun hayatında çok farklı değişimlere neden olabilir ve kendi öngörülerini kesinlikle ona geçirebilir. Bunu film nasıl ele almış derseniz, şimdi dil bilimcimiz Doktor Lewis iletişim kurmak için kapsülün, uzay aracının içine giriyor. E, Tabii yanında diğer askeri yetkililer de var. E, Ve e, ilk karşılaşmasında biraz korkuyor. İkincide, üçüncüde biraz alışıyor. Ve uzaylıyla iletişim kurmak için bir hamle yapıyor. E, eline bir tane tahta alıyor, bir tane kalem alıyor ve human yazıyor. Ben insanım. Eliyle göstererek uzaylıya hareketlerde bulunuyor ve sürekli bunu tekrarlıyor. Ben insanım, sen kimsin? Daha sonra uzaylı e, yuvarlak dünyayı andıran bir çizgi ve üzerinde şekiller olan bir mesaj gönderiyor. Ve kendi kimliğini açıklıyor. Bu yuvarlak ve üzerindeki çizgiler uzaylıların konuşma dili. Bu şekilde iletişim kuruyorlar. Ee, bir uzaylının yedi bacağı var ve yedi bacağıyla birlikte, yani yedi bacağıyla aynı anda e, bu yuvarlaklardan gönderip bir şeyler anlatabiliyor. Tabii ilk başlarda bunun ne olduğu kesinlikle anlaşılmıyor. Dil bilimciler e, ve oradaki askeri ekip bunun fotoğraflarını çekiyorlar, kaydediyorlar e, ve bunu yoğun bir araştırmalara sokuyorlar. Burada e, filmdeki fizikçi karakter de, matematikçi fizikçi karakter de, yani filmin sayısal losyonu, e, bunları ince ince hesaplıyorlar. Bu, bu gönderdiği verileri, bu yuvarlak üzerindeki şekilleri ve buradan e, bir alfabe değil de mesela bir yuvarlak ve üzerindeki şeklin anlamı kadın. E, bir yuvarlak şekil ve üzerinin bir yuvarlak çizgi ve üzerindeki şeklin bir anlamı soru işareti. E, bu şekilde kalıplarla konuştuklarını anlaşıyorlar ve bu kalıpları yani her gün gidip ya da o kapı açıldığını her anda gidip onlarla çeşitli kelimeler kullanarak, konuşarak e, karşılıklı olarak çok da anlaşmadan birbirlerine mesaj gönderiyorlar ve bu mesajları somut veriye dönüştürmeye çalışıyorlar.
Tabii bu olaylar yaşanırken dünyanın değişik yerlerinde e, bu araştırma Amerika'da geçiyor. Fakat diğer on bir kapsül dünyanın değişik yerlerine inmiş vaziyette ve dünyanın değişik yerlerinde kargaşa çıkıyor. Halk panikliyor e, ve dünyadaki diğer ülkeler de e, bu e, kapsüllere, bu uzaydan geldiklerini artık emin oldukları kapsülleri e, yok etmek için, onlara savaş açmak için askeri önlemlere başvuruyorlar ve askeri önlemler alıyorlar. Fakat herkes e, araştırmaların yoğun olarak yapıldığı Amerika'dan açıkçası e, şey bekliyorlar. Yani bir gelişme, bir işaret bekliyorlar. Tabii e, filmin asıl anlatmak istediği bu da değil. Yani <laughs> şimdi olaya yaklaştıkça e, biraz mevzu derinleşecek. Ama film de e, kend, filmin kendisi de böyle bir baştan bir sondan bir ortadan gidiyor filan. E, benim dolayısıyla bu sizlerle yapacağım, anlattığım olay da böyle biraz dağınık olabilir. Kusura bakmayın. E, asıl e, kilit nokta şu ki bizim doktorumuz, dil bilimcimiz Louis uzaylılarla iletişime geçtikten sonra, şimdi ilk birebir iletişimi Louis sağlıyor ve Louis yavaş yavaş bu dili anlamaya başlıyor. Louis bu dili anlamaya başladıktan sonra sürekli hayaller ve rüyalar görüyor ve hayaller ve rüyalarında geleceği görüyor. Bir kızı oluyor, kızı büyüyor, kızının ölümünü görüyor. Yani sürekli aynı rüyaları görüyor. Burada biraz mistik, e, mental, ütopik e, yerler burada. Ve bunu anlam veremiyor. Yani bu neden oluyor? E, hani böyle bir bazen insana bir uhreviyat çöker ya, öyle bir ruh haline bürünüyor. Bu arada diğer e, filmin sayısal losyonu fizikçi, e, matematikçi arkadaş bunu, Louis'teki bu değişikliği fark ediyor ve ona şöyle bir soru soruyor. Diyor ki e, ben bir araştırmada görmüştüm. İnsanların konuşma dili, insanların düşünme yapısını geliştirir. Senin de diyor e, artık rüyalarını diyor bu uzaylıların konuştuğu dilden mi görüyorsun diyor. E, burası çok önemli. Filmin çözüldüğü yer burası. Yani Louis'in bilinçaltına uzaylıların göndermiş olduğu e, kelimeler yerleşiyor ve Louis her bilinçaltıyla baş başa kaldığı anda, daldığında veya uyuduğunda geleceği görüyor. E, Louis bu soruya e, sanırım öyle ama tam da diyor emin değilim diyor. E, ne yaşadığımı çok anlamıyorum diyor.
Daha sonra e, filmdeki bir diğer verilen mesaj da bence e, iletişimin ne kadar önemli olduğu, iletişimde duygunun ve samimiyetin ne kadar önemli olduğu. Çünkü e, Louis uzaylılara çok samimi bir şekilde yaklaşıyor ve süreç içerisinde bu konuşmalar sırasında uzaylılarla Louis arasında e, bir bağ oluşuyor. E, hatta filmin bir yerinde e, askerler her zamanki gibi o karşıdakini bir düşman olarak gördüğü için yok etmek istiyorlar. Ve kapsüle bombalar yerleştiriyorlar kapsülün bir bölümüne. Oradaki uzaylı Louis'le konuşurken bunu fark ediyor. Louis ve e, matematikçimizi hayatını kurtarmak için e, bir e, kapsül içerisinde sarsıntı yaratıyor. Matematikçi ve Louis e, yer çekiminin olmadığı kapsülün başka bir yerine itiliyor ve diğer yerde bomba patlıyor. Yani burada e, yani uzaylılar duygusal bağ kurdukları Louis'i korumak için e, kendi kapsüllerinde bir sarsıntı yaratıyorlar ve e, kahramanımızı, karakterimizi güvenli bir yere alıp bombayı başka bir yerde absorbe ediyorlar. Şimdi bu insan ilişkileri açısından bence çok önemli bir şey. Biz tanıdığımız, samimi olduğumuz, sevdiğimiz insanları koruma içgüdüsüyle e, bazen biz de bu şekilde önlemler alabiliyoruz. Yani bu çok sembolleştirilmiş filmde ama dünyaya dönüp uyarladığımız zaman bence farklı şeyler anlatıyor. Ya da ben ya filmde ana tema şu. Uzaylılar geleceği biliyorlar. Uzaylılar için gelecek yaşanmış, aynı geçmiş gibi ve siz hatırlayarak, düşünerek nasıl geçmişi hatırlıyorsanız geleceği de hatırlayabilirsiniz. Uzaylılar, uzaylıların dili bu. Ve Louis'i ve dünyaya bırakmak istedikleri hazine de bu. Ben bir uzaylıyla Louis'in ilk görüşme anında birbirlerine yaklaşımlarını izlediğim zaman o sahne beni çok etkiledi. Gerçekten iletişimin gücünü, samimiyetin, duygunun gücünü, iletişim duygu ilişkisini, çok farklı şeyleri bir anda anımsamama sebep oldu. Ve bir yandan da şöyle düşündüm. Mesela bir insanla ta- tanışırsınız ve o size çok antipatik gelir. E, hoşlanmazsınız ondan. Yani bence bunun filme uyarladığınız zaman sanki o insanla gelecekte bir şeyler yaşamışsınız daha önce veya geçmişte bir şeyler yaşamışsınız. Sonra da hiç tanışmamışsınız da yeni tanışıyormuşsunuz gibi ama onun huyunu suyunu biliyormuşsunuz gibi hissedersiniz. Bu öyle bir şeydi. Yani uzaylıların geleceği bir geçmiş gibi hatırlayabilmeleri ve yaşanmış kabul etmeleri E, ve bunu insanlara aktarmak istemeleri. Uzaylının, uzaylıya siz dünyaya neden geldiniz diye sorulduğunda biz bir hazine getirdik. Bunun, bu hazinenin içinde ileri derecede teknoloji var, bilim var, e, silah var diyor. Silah, buradaki silah e, normal anladığımız anlamda değil. Silah her zaman dili temsil ediyor bu filmde. E, yani ben, ben size diyor dilimi öğrettiğim zaman siz geleceğin kan- kapılarını açacaksınız. Yani filmde çok güzel e, manzara şeyleri var. E, tasvirler çok güzel. E, beynimizdeki birçok tabuyu, klişeyi yıkması açısından çok farklı bir film. Ben çok beğendim. Israrla sizin izlemenizi tavsiye ediyorum. Ve lütfen filmi bu duygularla izleyin. Yani filmde anlatılan sembolleri iyi değerlendirin. Kendi hayatınızda nelere tekabül ettiğini iyi düşünün. Mekanlar çok güzel. Ee, film çok sakin, durağan bir şekilde ilerliyor. Çok düşündürücü bir film. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Ve filmi izledikten sonra e, ben şu hisse kapıldım. Kesinlikle başka bir dil öğrenmeliyim. Kendi tasavvurlarımı başka insanlara aktarmalıyım. Kendi dilimle başka insanların geleceğinin kapılarının anahtarını açmalıyım. Lütfen siz de filmi izleyin. Kesinlikle yeni şeyler öğrenin. Tasavvurlarınızı, düşüncelerinizi, ileriye dönük fikirlerinizi insanlara aktarın ve insanların zihinlerinde, geleceklerinde zamanın kapılarını insanlara açın.